Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Evet arkadaşlar, bugün döner efsane <coughs> döner efsanesi oynuyoruz. Biraz hastalandım da. Sizin yüzünüzden hiç like atmıyoruz. Abone olmuyoruz. Bildirim tuşunu kırmıyoruz. Neden? Neden? Yorumlarınızda yazdınız ki kaplumbağa neden? Arkadaşlar sizi burada bekler. Ben iki dakika tuvalete gidiyorum. Gideyim. Dört dakika. Dört dakika sonra ya. Arkadaşlar ben geri geldim. Ama reklam girdi ya. Reklam var. Bana size böyle siz de bunu indirmek istiyorsanız Play Store'a girin ya da tabletten oynayanlarda Huawei diye bir şey var da. Ana tıklayan annesini ana yazın. Annesi tıklıyor zaten.
Zevkle.
Bir tane kola, bir tane sudan, bir tane meyve suyu. Oğlum meyve suyu istiyorsun. Kola ne alaka? O da içecek.
Ya kaymayı unuttum. Arkadaşlar saat saat ben videoyu erken kapatmam gerekiyor, sırtlanmıyor da. Abi sen niye kısa videolar yapıyorsun diyorsanız işte bu yüzden. YouTube indirmiyor. Numara istiyor benden. Gelme. Ablacım sesini al. Hangisini? Katma. Bir tane meyve suyu istiyor. Tamam, kalan da aldı. İki tane döner. Bu arada şeyim bitiyor ya, çok istemeyin. Ablacım bak biraz biraz neredesiniz? Ablacım bak sakin. Döner pişiyor da.
Emrinizdeyim.
Al şunu. Niye paramı tanıyor? Bir kız da hapishanede kaçmış. Aynen öyle söylüyor. Sen hapishane, siz şimdi öğrendiyseniz sen hapishanede ama yaklaşıyor diye bir yazı çıkacak.
Hemen geliyorum.
İşte o yüzden de biraz on dokuzuncu günde geliyor bu arada kız. Ya bu bazılarının tipi çok garip ya. Yalan da gelse keşke. Oğlum bu kadar da Messi'dim ya. Baksana kız olan var ya. Gal- Ben olan da de, de, demez. Hemen de kızıyor ya. Bu Messi'di galiba.
Sorun değil.
Biliyorum. Arkadaşlar şunu şöyle koy. A afiyet bal şeker olsun. Lum.
Bunu da bil bilmeniz gerekli. Baya güzel ya bu oyun.
Ne istersen. Tabii ki. Zevkle. Anlaştık. Emrinizdeyim. Hemen geliyorum. Tabii ki. Zevkle.
Bak yavaş. Gibi. Tabii bu. Sana da. Bana sa saat bitiyor ha. Saat bitiyor. Sen şunu abi ya. Oğlum sen ne istiyorsun? Sen minnacık bir şeysin. Sen bu kadar şey bir günde mi yedin? On günde mi yedin? Ne yapmadın?
Sorun değil.
Hemen sana şunu al. Paramı ver. Tavuk alacağız. Ben de bu kadar. Aslında. Gün bitti ya.
انتهى اليوم.
Seni hikayeye de çalak. Arkadaşlar üzgünüm ki videoyu kapatmam gerekiyor. Ama video tam bin olmadan, bir saat olmadan biraz tas, ta size bir tur gezdireceğim. Ama diğer videomu biraz tas yapabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Tavuk ölsene oğlum. Adamlara biraz tası göstereceğiz. Bu arada saati arkadaşlar video galiba kapatmam gerek. Üzgünüm.